Radyo Karaelmas, Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Mahmut Özer burada bizimle. Ufak bir söyleşi gerçekleştireceğiz kendisiyle. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, radyo ile ilgili görüşlerinizi almak aslında amacımız. Fakat öncesinde e, bütün arkadaşlarım, konuda emeği geçen öğretmenlerim, e, radyo televizyon topluluğu öğrenciler adına teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanı bize sağladığınız için.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Radyo Karaelmas'ın kurulmasına emeği geçen öğretim görevlilerimize, çalışanlarımıza, öğrencilerimize, üniversitemizin diğer birimlerinden katkıda bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Amacımız Radyo Karaelmas'ın on bir ayrı kampüste eğitim, öğretim faaliyeti sürdüren e, üniversitemizin bir iletişim kanalı olması. Aynı zamanda nihai hedefimiz de Zonguldak'ın bir radyosu olması. Onun için e, çok önemsediğimiz bir proje. İnşallah bu hedeflerimize doğru da emin adımlarla ilerleriz. Bu ürünün ortaya çıkmasında çok kişinin katkısı var. Katkısı olan herkese ben teşekkür ediyorum.
Evet, biz de teşekkür ederiz. E, programlarla ilgili e, sizin de görüşlerinizi almak istedik. Henüz e, yayına başladığımız gün, ilk gün programlarımız e, olacak. E, bunlarla ilgili bize tavsiyeleriniz e, ne olur? Ne tarz programları, rektörümüz ne istiyor?
Ya bir
Biz onu yapalım.
rektörünüz sizin yapmak istediklerinizi yapmanızı istiyor.
Teşekkür ederiz.
Ee, onun için yönetimin şunlar şunlar olsun diye bir şey yok. Ee, ön, ön kabulleri yok. İstediğimiz şey öncelikli olarak öğrencilerimizin e, sürekli dinledikleri, e, bilgi kaynağı olarak kullandıkları bir radyo olması. E, sonuçta bu eğlence, e, eğlenceyle birebir ilişkili bir e, radyodur. Yani e, ve biraz önce bahsettiğim gibi farklı kampüslerde eğitim öğretim gördüğümüz için öğrencilerimizin, çalışanlarımızın bir iletişim kaynağı olmasını istiyoruz. Aynı zamanda üniversitemizin üretmiş olduğu hizmetlerin tanıtımının yapıldığı bir radyo olmasını istiyoruz. Bu nedir? İşte e, sağlıkla ilgili programların olduğu, e, gelen konukların aktif olarak röportajlarının yapıldığı, e, her türlü aklınıza gelebilecek diğer radyolarda olan tüm şeylerin e, yayın akışının olduğu bir radyo olmasını istiyoruz. Ama asıl nihai olarak istediğim şey, yani üniversitenin bir radyosu olmasının ötesinde şehrin radyosu olması. Onun için e, sizlerden istediğim şey e, şehirden geri beslemeler almanız. Öncelikle tanıtımını yapmanız, insanların bu radyoyu dinlemeye başlamasını sağlamanız ve sonuçta da e, şehirdeki insanların görmek istediği, duymak istediği şeyleri e, o yayın akışının içerisine sokmanız.
Teşekkür ederiz hocam. E, dedikleriniz doğrultusunda e, hareket etmeyi çabalıyoruz. Bunun dışında e, sormak istediğim, sizin başka sorularınız varsa rica etsem.
Hocam, üniversitemizin basın halkla ilişkiler koordinatörlüğünün radyonun neresinde olmasını istiyorsunuz?
Ya şimdi <laughs> yani hiçbir birimle ilgili e, e, sahiplikle ilgili bir şeyimiz yok. Ya bu üniversite, radyo üniversitenin radyosu. Yani bu radyonun sahibi üniversite. Her birimi. Yani burayla ilgili Yabancı Diller Yüksekokulu da program yapacak, basın halkla ilişkiler koordinatörlüğü de aktif olarak çalışacak, işte konservatuvar, güzel sanatlar, diğer eğitim birimleri de aktif olarak çalışacak. On...
Yani siz birlikte başarıyoruzu radyoya da kanalize edeceksiniz.
Evet, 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 evet.
Evet. Beraber yapacağız.
Evet inşallah yani. Tabii şeyi, asıl burada önemli olan şey, her kurulan, her yeni başlayan şeyin bir emekleme dönemi olur. İşte bir kuluçka dönemi olur. Bir anda profesyonel olması mümkün değil. Mutlaka hatalar olacak. Hatalarımızdan öğreneceğiz. Daha güzel için çaba sarf edeceğiz. Onun için bu belli bir süre geçiş dönemi olacak. Ondan sonra çok daha güzel noktalara doğru radyomuz aktif olarak yoluna devam edecek. Yani istediğimiz şey tüm kampüslerin, şimdi mesela en büyük eksikliklerimizden birisi üniversitenin on bir ayrı kampüste e, faaliyet göstermesi. Alaplı'daki bir öğrenci bu Karaelmas Radyo'nun neresinde olacak? İşte Çaycuma'daki, Gökçebey'deki, Tıp Fakültesi'ndeki, İncirarmağan'daki tüm öğrencilerin dinlediği, dinlemesi için nedenler olması lazım. Onlarla röportajların olması lazım, süreçlere dahil olmaları lazım. Yani anlatabiliyor muyum? Yani çok geniş spektrumda düşünmemiz lazım. Ee, onun için basın halkla ilişkiler koordinatörü de her yerinde olacak yani.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Bu kadar mı yani?
Aslında devam edebiliriz. Bizim vaktimiz çok ama sizin vaktinizi almak istemiyoruz.
Ben e, başarılı yayın hayatı diliyorum. E, tekrar emeğe geçen, e, burada isim zikretmeyeceğim. Tüm çalışanlarımıza, tüm öğrencilerimize, tüm birimlerimize e, şükranlarımı sunuyorum. Başarılı, dinamik bir yayın hayatı diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam.